Şimdi iki bin dokuzda emniyette Serdar Koç vardı. Daha sonra sahte evraktan alındı, tekrar şey yaptı. Bunlar çok garip insanlarsınız. Size kim para verirse onlardan oluyorsunuz. Parayı FETÖ'cüler verirse FETÖ'cü, Süleymancı, Süleymancı, P K K, P K K. Hem de devletin resmi kurumlarında görev yapan bu hainler atom bombasından daha tehlikeli. Gerçekten atom bombasından daha tehlikeli. Bununla ilgili bir misal söyleyeyim. iki bin sekizin sonlarında benim evi bastılar o zaman. P K K'nın daha kadrosu. Onda Ramazan amcam söyledi. Yeğenim şu an rahatsız, rahatlıkla öldürebilirsiniz diye. Bunların kini nefreti nereden geliyor diyeceksiniz. Hazreti Ali'ye diyorlar ya, biri seni öldürmeye geliyor. Düşünüyor düşünüyor, o beni öldüremez ki diyor. Niye diyor? O ben, ben ona iyilik yapmadım ki. Ramazan amcam hacdayken ayaklar altında eziliyordu. Ben de Tekir'de mescidimdeydim. Amca amca dedim, sen ayaklar altında ezilmeyi hak ettin ama bu Cenab-ı Allah'ın rahmeti, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam hürmetine yardım ediyorum dedim. Türkiye'ye geldiğinde hüngür hüngür ağlamış, annemin boynuna sarılmış. Tövbe, ben bir daha Mustafa'ya karışmayacağım. Hacda böyle böyle bir hadiseyle karşılaştım demişti Ramazan amca. Annem bana söyledi, amcan hacdan gelmiş. Oğlum çok pişman ağlıyor. Ana dedim, amcamın niyeti bozuk. Niyeti bozuk. kırk gün, kırk gün sonra o yine zina da eder, gıybet de eder, bana yine düşman olur. Yani her günah işleyen bize düşmansa, şu koskoca dünyada hiçbir zaman gerçekte dostumuz olmadı. Ondan sonra benim evi bastılar. Milletin içinde kafama silah dayıyor. Silah tutukluk yapıyor, havaya sıkıyorlar, patlıyor. Yedi defa. Bu şerefsizin sırtıma saplamak istedikleri bıçak yarası bu, bakın. Şu o günkü bıçak yarası sırtıma saplamak istedikleri. Ondan sonra biraz kenara çekilince sol bileğimi kesti. Sonra bu şerefsizin kafasında silah da patlamıyor dedi. Öldürücü bir darbe vurdular. Yere yığılır, paramparça ederiz. Bunu gizli saklı mı? Yok yok. Gündüz gözüyle benim annem, babam, kardeşlerim, bütün halk arenada bu insanın beyni nasıl patlayacak diye seyrediyorlardı. Vallahi bir arenada bir insanın beyni nasıl patlayacak diye büyük bir merakla seyretmelerim. Hatta bizim gelin Ayşe Almas, gebertin gebertin diyor, karşı komşu büyük bir şok yaşamıştı. Onların yaptığına değil, yengemin öyle bağırıp da gebertin gebertin diye bas bağır, bağırması. O gün o tezgahta benim bütün aile bireylerim vardı. Emniyette FETÖ'cüler de vardı. Bir tarafta da P K K'nın daha kadrosu.
Neyse ellerinden sıyrılınca Mustafa bizim adamları öldürürse olay patlak verir diye ekipler orayı bastı. Onları mı götürdüler? Yok. Beni gelip götürdüler. Karakola gelirken zanlıyı getiriyoruz diyorlar. Zanlı dedikleri evini bastıkları milliyetçi vatansever, öbürü P K K'nın daha kadrosu. Daha karakola varmadan yoldan geçen taş atmış diye bir tutanak hazırlandı. Adana Atatürk Parkı'nın orada adli tıbba götürdüler. Bayan doktor baktı baktı olayı bilmiyor. Olay patlak vermesin diye emniyetteki FETÖ'cüler vardı. Hala şu an görevdeler ve gelen yardımı onlar engelliyor. Diğer insanlara beni kötülüyorlar. Halbuki diğer polisler de bir araştırsalar, bütün örgütler bu adamı öldürmek istiyorsa bu işte bir pislik var deyip araştırsalar yine bu mebali yüklenmezler. Neyse bayan doktor baktı baktı, yoldan geçen taş atmış. Bana baktı, ne yoldan geçen taş atmış dedi. Bu insanın dedi silah sa- e, savaştan çıkmış gibi dedi. Kafasına öldürücü bir darbe vurmuşlar silahın kabzesiyle. Sol bileği de bıçak yarası dedi. Savaştan çıkmış gibi bu adam dedi. Yatsan alan dedi, yoldan geçen taş atmış diye. Şimdi karşıdaki güvenlik güçleri ve bir bayan doktor adli tıpın. Kadıncağız bana baktı, onlara baktı. Eyvah dedi, bu adamı öldürecekler ama yapacak bir şey yok. Yoldan geçen taş attı diye. Yani her şeyi kontrolünü kaybettiğini, o arenada bu insan yıllarca öldürülmek istendi, nasıl ölecek diye büyük bir merakla seyreden insanların başına ağır bela ve musibetler geldiğinde eşek gibi hakikati aykıracaklar ama o gün için değeri kıymeti olmayacak. Çünkü bize bunları yapanlar yarın size neler yapmazlar. Neyse o beni öldürmek isteyen doğuya gitti Mehmetçinin katliamı için. P K K'nın daha kadrosu, devletin birimleri destek vermesi demek, bu ülkede kan ve zulümün bitmemesi demek. Neyse onların silahı patlamadı, Mehmetçinin kanası patladı, alnının çatından vurdu. Adana bölgesine getirdiler. Her neyse arkasına pisliği çıkan kişiler, Şakirpaşa, Adana Şakirpaşa, uyuşturucu, fuhuş, çocuk tacirleri, her türlü pisliği yapan kişiler bu darbecilerin gelir kaynakları, bu gelir kaynakları kesilmesin diye vatanseverleri kurban ediyorlar ve devletin üst düzeyinde de bu darbecilerin bir vatanseverin katliamını yapmasını bekliyorlar. O gün bile öldürülmüş olsaydım inanın ne emniyeti, ne savcılığı, ne o Adana Şakirpaşa'daki kişileri bilecekler, yani bırakacaklardı, hepsini yok edecekti. Neyse Bu sefer dışarıdan saldırılar oldu oldu öldüremeyince bu sefer içeriye bir ajan kattılar. Merve Yılmaz diye. Milliyetçi, vatanseverler, babası inşaattan düşmüş, zor durumdalar. Fabrikanın girişinde satış temizlik işlerine bakacak birine ihtiyaç vardı. O gün o zor durumda diye onu oraya eleman olarak aldık. Ortalık çok karışıktı. Biz bir an önce işte Adana Şakirpaşa'da fabrikayı döndürelim diyorum. Sağlık Bakanlığı'ndan ihaleler alınmış. Kastamonu'nun ihalesini almıştık, Orki'nin. Bir de yurt dışına malzeme gönderiyor. Toparlanmaya çalışıyor. Benim aile bireylerim de hepsinin akıl sağlığı yerinde değil. Bu örgütlerle bu şeyhlerin dediğini yapıp <laughs> bizim fabrikayı dağıtacak. Kendi yerlerini dağıtacaklar. Hatta Sağlık Bakanlığı'ndan babama o gün amca size milli piyango vurdu. Senin oğlun bir makine yapıyor. Kimse yapamıyor. Ee, Tekir'in Şıklı köyünden ihbar geldi. Aldık götürdük, inceledik. Türkiye Avrupa Birliği'ne gireceği için Türkiye genelinde bu ihaleyi size veriyorlar. Bu makinaları sizden başka kimse yapmadığı için. Babam sordu, ne kadar bir servet dedi. Hesap makinasının alamayacağı bir servet. Türkiye geneli. Düşünün Ankara, İstanbul, Doğu, her yere. Adam dedi size milli piyango vurdu dedi. Babam birkaç sefer çiğ köfte yoğurdu. Diğer kardeşlerim de haberi yok. Bu P K K'nın dağ kadrosu, FETÖ'cüler, Süleymancılar, pisliği çıkan ne kadar kişi varsa onlara destek veriyor. Kendi fabrikalarını, yerlerini dağıtacaklar. Aklınca orayı satıp üç kuruş para cebine katacaklar. Üç kuruş ya düşünsene, altın yumurtlayan bir tavuğu kesmek gibi. Neyse bu sefer ajan olarak kattığı kişi görevi oradaki kişilere benin zehiri diyor. Kendine aşık edecek, sonra bana yanaşacak. O genç, oradakilerin gözü görmeden beni öldürürken onlara yardım edecekler. Ve klimalara böcek yerleştiriyorlar. Yanlış duymadınız. Dinleme cihazları o dönemde on beş Temmuz olaylarını bilenleri tek tek ortadan kaldırıyor. Kaldıramadıklarını da tezgahlara düşürüp öldürüyorlardı. Buna benzer çok hadiseler oldu. Hatta Tunceliler bizim fabrikayı bastığında iki yüz elli üç yüz kişi abim kazı verdi. Adamların hepsi haşat oldu, gözleri kör oldu. Sonra mahkemede kayıtlara girdi. Gidin o kayıda bakın. Dünya tarihinde görmediğiniz bir kayıt göreceksiniz. Kendi attıkları taşlar kendilerine hastanelik etti diye. Fabrikada altı kişi, karşı taraf iki yüz elli üç yüz kişi. Ondan sonra dediler içeriye ajan katalım. Neyse bu bana yanaşacağı zaman işte hepsine kendine aşık edip sonra bana yanaşacak. Ben de abdest alıp mescitte namaza duracaktım. Bir baktım bana yanaşmaya kalktı. Orada olağan dışı hadiseler deniliyor.
Diğer ismi işte benim zikri, yani istediği kötülük kendine dönüyor. Bir baktım çığlık attı, kucağıma atladı. Allah rızası için bana yardım et dedi. Sıra canına gelmişti ve bütün olayları anlattı. Benim babam ben ilahım diyor. Ben kızımı beni ve kullarımı hoşnut etsin diye yarattım diyor. altı yaşından beri istismarda bulunuyor, satıyor. Şakir Paşa'da istifade etmeyen kimse kalmadı. Senin aile bireylerin dahi, siz çok iyi insanlarsınız. Size zarar verip yok edebilmek için beni buraya yerleştirdiler dedi. İş cana gelince konuşuyor da hiçbir değeri kıymeti yok. Ha tamam çek git dedim. Yok dedi, gidemem dedi. Benim istediğim kötülük beni bulur. Allah rızası için izin ver yanınızda kalayım dedi. O, yani çarşaf giyerim dedi. Şu dedi, bu dedi. Fazla güvenilmez o tür insanlara. Ve önümüze zehirli yem olarak attığı insanlara yardım edince onları satın alıp bizi katletmeye çalışıyorlar. Yardım etmeyince helak oluyorlar. Gel işin içinden çık. Neyse on beş gün yanımızda kaldı. Sonra tamam sen git dedim. Emin bir insan değilsin. Seni kullanıp bize zarar vermeye kalkarlar dedim. Ve dediğine getiremeyince bu sefer bizim fabrikayı basmaya emniyetteki o dönemdeki FETÖ'cüler bunlara gaz veriyordu. Öldürün, hiç ceza almazsınız. Hapis cezası bile almazsınız. Deli, saldırgan biri. Bu otuz dört yılın senaryosu. Sonra bir gün Serdar Koç dedi ki ya Mustafa Bey dedi, sen dedi dünyanın en zeki insanı olduğunu söylediler de biz inanmıyorduk. Senin yerinde kim olsa oyuna gelir. Bilerek bunlara destek veriyoruz, gaz veriyoruz. Seni öldürsünler diye veya sen onları öldüresin diye. Ne onların seni öldürmesine izin veriyorsun ne de sen onları öldürüyorsun dedi. Dedim ben onları öldürürsem on beş Temmuz olayları vardı. Darbe yapacaksınız. Ülkenin bel kemiğini kıracaksınız. Davamız yarım kalacak. Onlar beni öldürürse hakikati bilen tek bir insan kalıyor geride. Hayat taşıyan kabloyu bağlayacak, manevi boşluğu kapatacak. Biri zalimlerin, münafıkların işte dediği olmasın diye gayret gösteriyor. Diğeri de Cenab-ı Allah dediği olsun, Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelsin diye oyuna gelmiyorum dedim. Hatta fabrikanın etrafını çevirdiklerinde iki bin dokuzda Muhsin Yazıcıoğlu'nu şehit ediyorlar. Bu vahşet bu ülkede bir çıkarsa siz hangi dinin mensuplarısınız dersin, derler. Onu şehit ediyorlar. Asıl hedefte olan Mustafa diyorlar. Şey, Mustafa mescitte ciğerleri patlamamış olsaydı Muhsin Yazıcıoğlu'nu işkenceyle öldürmenize izin vermezdi. Saldırın dediler.
Yanlış değil. Bu ülke Türkiye, Cenab-ı Allah'a, Peygamber Efendimiz'e, Hazreti Kur'an'a en büyük küfür ve hakaretlerle kellemi kesmeye çalışıyor. Fabrikanın etrafını çeviriyorlardı. Adana'da arkadaş vardı. Rüstem dedim, üç beş çarçakal fabrikanın etrafını çevirmiş, kan kaybından yerimden kalkamıyorum demiştim. Bunu üç yerde, bu dördüncü yerde söylüyorum. Kiremithanede arkadaşına söylüyor. Ya diyor bizim bir abimiz var, üç beş çarçakal etrafını çevirmiş. Rahatsız diyor. Hadi gidelim oğlum diyor, biz kiremithanenin çocuğuyuz diyor. Yani gayrimeşruyu biliyoruz diyor. Çarçakaldan korkmayız. Neyse geliyorlar, bir bakıyorlar gri dublo. Plaka numarasını alıp emniyete bildiriyorlar. Ve garip hazır kıta bekliyorlar. Bizi öldürmek istediklerinde o anda sadece darbeciler, din düşmanları, vatan hainleri haberdar oluyor. Vatanseverler sadece uyuyor. Bu da bin dokuz yüz doksan üçte gizledikleri sırrın meyvesi. Neyse Rüstem diyor sen hiç merak etme, gayrimeşru koşturduğu için o normal bir mesele zannediyor. Diyor şimdi telefon açarız, emniyetten gelir bindirme yaparlar. Bunları içindeki araçları, silahları alırlar. Kılıçlar, koca koca zırhlar. Ondan önce saldırıyorlar. Geliyorlar fabrikaya, ağzından alev fışkıran ejderhalar bunları kovalıyor. Büyü, e, emniyetten geliyorlar diyor hasta savunmasız bir adam öldüremedim. Bu adam diyor büyücü büyücü diyor. Yaklaşıyoruz mescide. Ee, bizi ağzından ejderha kovalayan şey ağzından alev fışkıran ejderhalar kovalıyor. O fabrikayı yaparken mescidin önüne bir şerit çektiriyordum. Ne yapıyorsun sen kendi fabrikanın içine bölme atın. Bir gün gelecek yaratıklar benim kellemi kesip zamansız olarak Deccal'ı dünyaya getirmeye çalışıyorlar, çalışacaklar. Bu da tedbir amaçlı, bu da Cenab-ı Allah'ın emri demiştim. Ve o gün gülenler o gün geldiğinde baktılar gerçekte doğru. Neyse arkadaş telefonu açıyor bunlara, şey emniyete. Diyor şimdi alırlar, sen merak etme Rüstem diyor. Ekip otosu geliyor Şakir Paşa'nın önünde. Sivaslı kahvesinin önünde resmi oto aracına silahları, kılıçları aktarma yapıyorlar. Diyor ihbar var, vatansever biri gelirse kazanan suçüstü yapar, çok ağır ceza alırsın. Çete hasta savunmasız bir adamı öldürme, öldürmeye kalktığınız için ve arkasına çocuk tacirleri, fuhuş, uyuşturucu, bütün o bölgedeki olaylar patlak verir diye. Burası da Adana Şakir Paşa. Arkadaş diyor lan oğlum diyor Rüstem diyor. Bu kim lan diyor. Arkadaş normal bir arkadaş, üç beş çarçakal. Ne üç beş çarçakalı, ne normal arkadaş.
Bu adamı devletin kendisi ortadan kaldırmaya çalışıyor. Manyak mısın sen diyor. Hadi çabuk buradan çıkalım Şakir Paşa'dan. Canımızı kurtaralım. Gayrimeşru koşturan arkadaş hep normal olay zannediyor ve bir büyük bir panikle Şakir Paşa'yı terk ediyor. Adana Merkez Camisi'ne kadar takip edip bırakıyorlar. Şimdi düşünün, şuculuk buculuk onun bunun soytarılığıdır. Bir ülkede yargı mensupları, emniyet güçleri, Türk Silahlı Kuvvetleri, şuculuk buculuk adı altında bu kişilere destek vermesi demek bu toplum, bu cemiyetin pisliğini hem kendilerine hem bu millete bulaştırmaları ve amansız bir hastalık demek. Bunların görevi bir ülkenin bütünlüğünü sağlamak, bu pislikleri temizleyip bu toplumu, bu cemiyeti sade tutmaları gerekiyor. Şimdi bunlara destek verilince bu pislik onlara bulaşıyor ve bu topluma, bu cemiyete bulaşıyor. Ahlaki çöküş oradan başlıyor çünkü rahmet kesiliyor, adaleti yok ettikleri için. Neyse, şu anki oyunu söyleyeyim. Adana burada, aynı burada şöyle bir konuşma yaptım. Aynı burada Facebook'ta ben fazla anlamıyorum. Dedim Adana Adliyesi'nin karşısında küçücük bir yer tutacağım. Bütün düşman kitlesi orada bize bedel ödettirmeye çalışacak. Geriye dört tane hayali dosya dahil ödeyemediğimiz zaman bedelini kendileri ödeyecek dedim. Buradan gittik. Emlakçı var bir tane. Dedim bakın yıllarca hopladınız, zıpladınız, o kadar masum insanın ahını aldınız. Hem Cenab-ı Allah tarafından hem devlet tarafından bir tokat yiyeceksiniz. O aldığınız masum insanların ahına karşılık. Allah rızası için buraya geldik. Sakın o mazlumlara yaptığınızı bize de yapmaya kalkmayın. Cenab-ı Allah tarafından da devlet tarafından öyle bir tokat yersiniz, neye uğradığınızı şaşırırsınız. Neyse ben Allah rızası için uyarıyorum yani. Bu da Cenab-ı Allah'ın emridir. Neyse oraya gittik. Enerji sahada elektriği üstümüze alıyoruz. Yüklü miktarda borç var. Aşağıda dilekçeci diyor ki ne diyor? Yukarıdaki ise diyor deli deli diyor. Bütün elektrik borcunun üstüne yükleyin. O esnada yanımda Saniye Hanım da var. Şok oldu. O bizi görmüyor. Biz arkadan yukarıya çıkıyor. Otomatik tüfeği çekiyorlar. Ayağımı şeker vuruyor. Tırnağımı çekiyorum. Oraları temizletmeye kalkıyorlar. altı ayda en son yani o kadar yapılabilecek her şeyi yaptılar. İçeride bayağı bir olaylar oldu. Anlatmasam da YouTube'da videoları var zaten. Her gün bir senaryo çevriliyor. En son altı ay. Erzin'de darbeyi vurdular. Maddi manevi durumları bitti dedi. Perdenin arkasında birileri. Bu dört tane hayali dosyayı hazırlayan, Sıdıka Tamer'in intikamını almaya çalışanlar. Diyarbakır Normal örgüt militanıydı. Bana ne? Şeyhlerin dediğini yaptı Recep Tayyip Erdoğan'ın. Cenab-ı Allah canını aldıysa bana ne? Faturayı bana ödettirmeye çalışıyorlar. Hepsi orada perdenin arkasında altı ay. Bakın altı ayda üç defa zam yaptı. Hastayım, valilikten geliyorum. Konuşurken kelimeleri bile karıştırıyorum. Ee, bu sefer dördüncü defa da yüzde yüz istiyor. Neden dedi, Erzin'de darbeyi vurduk. Son nefeslik bir canlı var. Ödeyemez. Çökün üstüne ne kadar malzemesi varsa elinden alın, bayrakları da çöpe atın. Neyse bunlar onun bunun kazına geldiler. İyi de geldiler ve kirayı aldığı gün kapının kilidini değiştirip beni sokağa attı. İlaçlarım, bütün, hatta şeker makinesi bile orada. Ondan sonra gittim kapının kilidini değiştirmiş. Polis memurlarına da yalan söylüyor. Kapının kilidini bozuktu değiştirdim, deli gelip almadı diye anahtarı. Halbuki beni yolda tehdit ediyor. Diyor ben kilidi değiştiriyorum. Erkek sen gel diyor, senin orada kiran bitti. La oğlum sana gaz verenler senin yedi sülaleni <laughs> yok edecekler ha. O bilmiyor. Akıl sağlığı yerinde değil. Neyse şu an Adana Terörle Mücadele Savcılığı, Suçüstü Savcılığı, emniyetteki FETÖ'cüler geriye dönük o dört tane hayali dosya ve Türkiye, Adana bölgesindeki pislikler ortaya çıkmasın diye terör örgütü P K K ve FETÖ'cülere destek veriyorlar. Vatanseveriz, milliyetçiyiz diyenler de destek veriyor onlara. Mustafa dayanamazsın, bunların üzerine gitsin, yan bunlar onları öldürsün, yan bu onları öldürsün. Aynı Serdal Koç'un dediği gibi Mustafa Bey çok zeki bir insansın. Ne onların seni öldürmesine izin veriyorsun, ne de sen onları öldürüyorsun. Şimdi oradaki malzemem benim için çok değerli. Gıdım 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 biriktirdim. Ne? Bir umutla Erzin dönme, dönmüş olsaydı Allah rızası için sizin niyetinize kurban kesecektim. Cenab-ı Allah sizi kurban etmesin diye. Recep Tayyip Erdoğan'ın bütün servetini katın, oradaki bir kirbit çöpü daha kıymetli. Çünkü canımdan ilaç paramı, yemek paramı gıdım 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 biriktirdim. Dedim olur ki Alanya'daki zararımızı vermezlerse en azından bununla Allah rızası için bir şeyler yapıp neyi kurtarabildiysek diye. Onlar şimdi o malzemeyi gasp edecekler. Bayrakları çöpe atacaklar. Allah belalarını verip yedi sülaleleri iflah olmayacak tepe takla gidecekler. Sizi kullananlar, size vaat verenler, sizi ve sevdiklerinizi yok etmek için hiç mi akıl sağlığınız çalışmıyor? Bugün Siirt, Tillo'da telefon açsalar devletin üst düzeylerine bak biz çok hopladık, zıpladık.
Set açık, senin kelleni Cenab-ı Allah alır, bizi de alır, biz de helak olacağız, bu millet de yok olacak dese vallahi billahi bir saatte bütün zararımı verirler, bütün çar çakalı da temizlerler. Niye? Şucular bucular bunun icabına baksın. Biz de bunların yedi sülalesini ortadan kaldıralım. Zevki sefamız, saltanatımız devam etsin. Bu akıl hastalarının bilmediği bir şey var. Set açık. Önce bu toplumu, cemiyeti yok edecekler, sonra kendilerini de helak edecekler.